Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir E A Football iki bin yirmi dört videosundan tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar en son size demiştim ki bu Şampiyonlar Ligi maçını oynayacağız. elde futbol parası falan da veriyor. Ben normalde videoda, e, hangi takımı seçtim falan göstermiştim fakat kayıtta bir sıkıntı olduğu için maalesef, e, videoya koyamayacağım. Ama Al Nassr'ı seçtim Ronaldo için, dedim bir Ronaldo ile oynayalım, bir de Talisca'yı da seviyorum. Bu arada ne Beşiktaşlıyım ne de Ronaldo'cuyum ama ikisini de çok seviyorum, o yüzden dedim X ile bir oynayalım. Şöyle hemen bir maçımızı bulalım. Bakalım rakiplere karşı neler yapabileceğiz. Arkadaşlar bu arada like atmadıysanız ve abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kesinlikle sizlere tavsiyem bu etkinliği oynayın, yani içinden iyi ödüller falan veriyor. Oynaması da zevkli. Yani gayet bence eğlenceli. Şimdi ilk maçımızda zaten göreceğiz yenip yenemeyeceğimizi. Ben sevdim açıkçası. Zaten, e, diyenler olabilir nereden biliyorsun yani sevip sevmediğini. Ben dediğim gibi arkadaşlar kayıt açıkken her şeyi seçtim. Bir maçta girdim. Fakat sonra hem internetimde hem de kaydımda sıkıntı olduğu için mecbur durdurdum. O maçı da, e, kayıt altına alamadım. Rakip de zaten kötü oyuncuydu. Hemen dedim şöyle bir başlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer ki oyuna yeni başlamışsanız buradaki şeyleri okuyabilirsiniz. Rakip bulundu dedi. Hemen biz de tamam dedik. Bakalım o hangi takımı seçmiş. O da Al Nassr'ı seçmiş. O iki bin beş yüz yedi yedek kadrodan bir şey daha eklemiştir ama ben hiç uğraşmadım. Direkt asıl kadroyla gireceğim. İlk on biri nasılsa ben de öyle oynayacağım. Bari bizi o arada şey yapalım, şöyle rakibin bir kadrosuna bakalım. O dört bir iki üç oynuyor. Tam biz hazırımıza verelim. Rakip artık ne yapıyorsa bilemem. Bu arada arkadaşlar ben sizlere şuradan şeyi göstereyim. Pardon, bura değil. Bura. Burada o süre altı dakika falan diyor. Yalnız bu rakip niye hazır vermiyor onu anlamadım ben. Bütün süreyi yiyor şu an. A F K mı oldu bilmiyorum. Umarım A F K değilsindir. Bunun bu arada koçu acaba gerçek mi bilmiyorum arkadaşlar. Damia Granero diye biri. Evet, rakip hazırı verdi sonunda. otuz saniyedir ne yapıyor bilmiyorum. Belki bize sürpriz bir şey yapıyordur, bilmiyorum, göreceğiz. Bakalım rakibin oynayış tarzı, oyunculuğu nasılmış. Şimdi hepsini hep beraber göreceğiz. Ev sahibi şimdi hangimiz ben onu da bilmiyorum. Bir, umarım bari şeylerimiz aynı değildir. Forma renklerimiz. Evet, aynı değilmiş, güzel. Biz ev sahibiymişiz.
Tamam, tacı aldık. Biraz hızlı başladı maç. Hayır yani orada nasıl tuttu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben uzağa oynadım bilerek. Tutmadı ama. Güzel. Sadio Mane. Yani diğer oyuncuyu seçmen zahmet olacak ama. Güzel. Talisca'yı seviyorum arkadaşlar. Bayağı iyi oyuncu. Hayır yani Ronaldo, ben sana orada ne yapıyorum, sen gidiyorsun ona kafa atıyorsun. Tam çıktı o. Ben tutamaz onu, güzel. Şu an onuncu dakikayı geçtik. Ve garip bir oynayış tarzlarımız var rakiple. Talisca koş. Geri oynadı, mantıklı olanı yaptı. Ronaldo'yla geçtik de üç kişi girdiler. Ve ben faul yapmışım. Ne alakaysa. Ben nasıl yaptım? Onu da bilmiyorum. Hadi be, Ronaldo'yla aradan geçemedik. Ronaldo'yla ya da bir Talisca'yla bir tane gol bekliyorum. Mane. Mane ile de olur. Yani bir ile atmamız benim için yeterli. Öyle kolay geçiş yok. Güzel. Verdin oraya. Hadi be. Defansı bırakmadı. Talisca ile yavaş vurdu. Şimdi sert şutu çeksem arkadaşlar o şutu hazırlanana kadar on yıl geçiyor. O yüzden dedim hiç denemeyelim. Talisca, Ronaldo'yu bırakmayalım. Tehlike. Nasıl tutamadın onu? Abdurrahman nasıl tutamadın hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam hadi oynat. İzletme bile. O beklenmediği yaptı. Çok taç oluyor ilk yarıda. Zamanın hepsini sömürdü. Ronaldo koş. Tamam artık sen gitme. Full kanattan kanattan ilerliyor. Aradan geçeydi iyi olurdu. Geri oynadı gene.
Hadi. Güzel. Birebiriz. Arkadaşlar o nasıl öyle oldu? Benim bunu kaçırmamam gerekti. Çok net pozisyondu. Baksanıza. Yani rakibin ayağının, kalecinin bacaklarının arasından sekti ve çok saçma bir şey oldu. Şöyle sol ayaklı mecbur bunu kullanayım. Çünkü sol ayaklı biriyle kullanmamız gerek buradan. Nasıl gol olmaz o bilmiyorum. Hadi Ronaldo bari kafa at. Yani çok büyük bir pozisyon kaçırdı kesinlikle. Bunu atmamız gerekti. Yani ben oraya atmıyorum. O inatla gidiyor. Hadi attık. İşte bu. Ronaldo şu an az önce atamadığı pozisyonun intikamını aldı. Çok güzel aradan girdik Sadio Mane ile. Arkadaşlar bu arada size bir tüyo vereyim. Rakibin böyle çok yakındaysanız depara hiç basmayın. Böyle normal koşun daha iyi çalım atabiliyorsunuz deparda çünkü topu bırakma ihtimali olabiliyor. Hadi rakip de hemen hazır versin. Güzel. Yani o kadar uğraştı kadro falan. Eğer böyle oynayışa devam edersek yeneriz. Hatta ikinci golü bile atabiliriz. Yani o baştaki pozisyonu kaçırmasaydık daha iyi olurdu da. Bakın driblingi eğer yapmasaydım topu kaptırmazdık. Ama olsun. Yani iyi atak yapıyoruz şu an. Rakip ne yapıyor bilmiyorum. Sevinç yapmayalım, yazık adama. Baksanız arkadaşlar oynayışı. Şu an acaba maçı mı satıyor bilmiyorum ki. Bakalım. Yok aslında maçı satmıyor. Tamam, rakip tuttu. Arkadaşlar yalnız bu kadroda neymiş böyle? Mane. Evet yavaş vurduk. Talisca ile böyle uzaktan bir tane vurmak istiyorum. Ama rakip izin vermez. Bırak da vurayım bir tane Talisca ile.
Topu niye dokunamadım orada bilmiyorum. Hadi be, alamadık. Arkadaşlar top bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor. Ne oluyor bilmiyorum. Evet, şu an oldu offside. Oldu offside ne? Offside oldu arkadaşlar. Şöyle bir ara pas atalım. Mane koş. Heh. Dalgamızı da geçtik. Ronaldo suyu yap bakayım. İşte bu. Yani öyle çok şey yaparsan böyle sana gol de atarsın. Durdum bilerek biraz riskli, riskli bir şey yaptım. Az kalsın kaleci tutuyordu da. Yani bu maçı buradan sonra alması imkansız gibi bir şey. Anca benim internetimin gitmesi gerek. Yoksa bu maçı vereceğimizi pek düşünmüyorum ben. Fofana ile vuramadık. O topuk pası bir işe yaramaz. Bu Abdullah mı neyse arkadaşlar. O çok e, defansta iş yaptı. Yani defansı onun sayesinde tuttu diyebilirim. Hadi bakalım bir gol atabilecek mi? Mane ile çıkıyoruz, çıkamıyoruz. Mane'nin gü- koşması yok da bu ne yapıyor? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok da. Bırak da var ya atalım. Taç oldu. Hemen tacımızı kullanalım. Rakip artık maçı sattı zaten. Hadi Ronaldo ile bir kafa. Mane top engelledi. Arkadaşlar şansa bakın. Direkt oldu yani. Defansa da bir gol atacaktık. Dördü yapacaktık. Şu pozisyona bakın. Direkt oldu. Rakip de bu arada oynuyor. Ben basmadım. Evet, rakip oyundan mı çıktı? Ne oldu? Yok, çıkmamış. Arkadaşlar rakibin de ne yaptığı belli değil. Şu an rakibin internete gidip geliyor. Benden dolayı değil. Şu kısa köşe vuruşu diyelim.
Bunu öylesine yaptım yani, artık maçı her şekilde yendik. Artık bitsin de maçı da videoyu da sonlandıralım. Rakibin ne yaptığı da belli zaten. Baksanıza ne yapıyor. Dalga geçiyor şu an. Tamam, maç bitti. üç sıfır. Böyle ezeli bir şekilde yendik rakibimizi. Toplu oynamasının o kadar olmasının sebebi baş, o sonda hep e, boş hareketler yaptığı için arkadaşlar, siz ona aldanmayın. on tane şut çekmişiz. üç tanesi gol oldu zaten. Kaç isabetli vardı hatırlamıyorum ama daha doğrusu pek bakmadım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.